Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle ikinci üniteden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bir önceki dersimizde Mondros Ateşkes Antlaşması ve onun doğurmuş olduğu sonuçlardan biraz bahsetmiştik. Bugün ise cemiyetler ve Kuvayi Milliye'den bahsedeceğiz. Tabii ki yine Mondros'la ilintili bir şekilde bunu işleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar İzmir'in işgaline gelecek olursak burada İzmir'in işgali aslında iki sebepten ötürü oluyor. Birincisi Wilson ilkeleri, ikincisi ve Mondros'un yedinci maddesi. Yani Rumlar, Yunanlar İzmir'i işgal ederken iki tane sebep arıyorlar. Birincisi Wilson ilkelerine. Hatırlayın, Wilson ilkelerinden bir tanesi şuydu. Wilson şunu söylemişti. Çoğunlukta olduğunuz yerde kendi devletinizi, milli devletinizi kurabilirsiniz diye bütün dünyaya söylemişti. Ve e, Rumlar İzmir'de çoğunlukta olduklarını söyleyecekler ve devlet kurmayı planlayacaklar. İkincisi Mondros'un yedinci maddesi. Hatırlayın bir önceki dersimizde biz Mondros'un maddelerinden bahsetmiştik. yedinci maddesi şuydu. Eğer ki Mondros'u kabul etmeyecek bir yer olursa Osmanlı Devleti'nde, bundan dolayı bir isyan çıkarsa İtilaf Devletleri istedikleri herhangi bir stratejik noktayı e, işgal edebileceklerdi. Bakın Rumlar bundan yararlanmaya çalışıyor ve İzmir'de isyan çıkartmaya çalışacaklardır. Buranın onlara ait oldukları olduğunu belirtip e, burada bir Rum devleti, yani büyük bir Yunanistan'ı kurmayı hedefleyeceklerdir. Ve bundan dolayı da İzmir'i işgal edeceklerdir. Tabi Başkan Wilson e, tabii ki uyanıyor, olayın farkına varıyor ve hemen bir heyet oluşturuyor. Bu heyetin başına da Amiral Bristol'u e, koyuyor ve diyor ki Bristol git orayı bir e, kurcala, irdele. E, böyle bir durum var mı acaba, Rumlar doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor? Amiral Bristol kendi e, arkadaşlarıyla beraber e, yola çıkıyor ve İzmir'e geliyor. Buradaki durumu kontrol etmek amaçlı. Ve buraya geldiğinde, İzmir'e geldiğinde durum değerlendirmesi yapıyor ve rapora şunları ekliyor. Diyor ki buradaki çoğunluk Rumlar değil Türklerdir. Ve isyanı başlatan Türkler değil Rumlardır. Yani buradaki sorun ve sıkıntının ana sebebi aslında Rumlardır diyor. Ve Türklerin burada haklılık payını ortaya çıkartıyor ki Türklerin e, burada haklı olduğunu bütün dünyaya duyurduğu bir e, belge, bir rapor olmuş oluyor. Ve Türkler bu durumda haklı oldukları anlaşılmış oluyor. Tabi e, İzmir işgal edilince e, Hasan Tahsin bu durumda e, Yunanlara ilk kurşunu sıkmış oluyor. Bundan dolayı da Kuvayi Milliye Birliğimiz kurulmuş oluyor. Kuvayi Milliye dediğimiz milli kuvvetlerden oluşan birliklerdir. Gönüllü birliklerdir. Hatırlayın, biz Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan bahsederken Osmanlı ordusunun büyük bir kısmının terhis olduğundan bahsetmiştik. Yani Osmanlı'nın kurulu bir ordusu yok. E, işgaller başladığında buna karşı koyacak bir güç elbette ki olmayacaktır. Fakat gönüllü birlikler, yani milletten gönüllü olanların oluşturmuş olduğu birlikler var. Ve biz buna Kuvayi Milliye diyoruz. Yani milli kuvvetler, gönüllerden oluşan bir birlik gibi düşünebiliriz. Tabii bu Kuvayi Milliye'nin belli bir merkezi otoritesi yok. Bunlar bölgesel çaplı hareket ediyorlar. Ee, giderlerini de yine halktan karşılayacaklardır. E, düzenleri yok yani. E, ve arkadaşlar dediğimiz gibi bunlar tamamıyla gönüllülük esaslı kurulmuş olan birliklerdir. İşgalleri durdurmaya, yıpratmaya çalışan birliklerdir. Bunu bileceğiz. Gelelim cemiyetlere, yararlı ve zararlı cemiyetlere bakacak olursak. Zararlı cemiyetler Mavri Mira, Etniki Eterya, Pontus Rum, Hınçak ve Taşnak, Alyans İsrailit ve Makabi cemiyetleri. Bunlardan biraz söz edelim. Mavri Mira, Etnik Eterya ve Pontus Rum. Değerli arkadaşlar, şu üçü Rumların kurmuş olduğu zararlı cemiyetlerdir. Ve Mavri Mira ve Etnik Eterya'nın özellikle İzmir çevresi ve Doğu Trakya çevresinde faaliyet gösterdiğini bileceğiz. Mavri Mira'ya karşı, bakın zararlı cemiyete karşı hemen yararları da söyleyelim. Trakya Paşaeli, yani Trakya'da Mavri Mira ve Etnik Eterya'nın zararlı faaliyetlerini durdurmaya çalışan yararlı bir cemiyetimizdir. Bu bir. İkincisi yine Mavri Mira ve Etnik Eterya'nın İzmir ve çevresinde yürütmüş olduğu zararlı faaliyetlere karşı yararlı cemiyetimiz İzmir Müdafaa Hukuk ve Reddi İlhak cemiyetleridir. Bakın müdafaa zaten korumak, yani İzmir'i koruyan cemiyet anlamına geliyor ki yararlı cemiyettir. Reddi İlhak aslında şunu söylemeye çalışıyor. İlhak olmayı reddeden, yani Yunanlara katılmayı reddeden bir cemiyet. Bu da yararlı bir cemiyettir. Gelelim Pontus Rum, yine Rumların kurmuş olduğu zararlı bir cemiyettir. Buna karşı da Trabzon Hukukçu, Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Ee, buranın aslında zıttı gibi düşünebilirsiniz. Zararlı faaliyete karşı yararlı faaliyet gösteren cemiyetimiz olmuş oluyor.
Hınçak ve Taşnak zararlı faaliyetlerini engellemek için de Doğu Anadolu Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti karşı koyacaktır. Bakın bir taraftan zararları veriyorum, bir tarafta da yararları. Karşılaştırmalı bir şekilde gidersek öğrenmemiz daha kolaylaşacaktır. Gelelim Alyans İsrailit ve Makabi. Bakın bu e, İsrail devletini kurmaya çalışan bir cemiyettir. Nerede? Filistin topraklarında. Şimdi arkadaşlar e, devam ediyorum. Yararlı cemiyetler. Kilikyalılar Cemiyeti aslında yine Hınçak ve Taşnak e, faaliyetlerini durdurmaya çalışan yararlı bir cemiyettir. Özellikle Fransızlara karşı mücadele vermiştir. Anadolu Kadınları Müdafaa-i Vatan Cemiyeti. Bu aslında Atatürk e, vasiyeti üzerine, tavsiyesi üzerine kurulmuş olan kadınlardan oluşan bir cemiyettir. Yine yararlı bir cemiyettir. Bunların içerisindeki en önemlilerden bir tanesi Milli Kongre Cemiyeti'dir. Bu da basın yayın yoluyla e, yararlı faaliyet gösteren bir cemiyettir. Bundaki fark, Milli Kongre'nin diğerlerinden farkı şudur. Bölgesel değil, ulusal davranmaya çalışmıştır. Bakın e, buradaki yararlı cemiyetlerden bahsederken hepsinin aslında bölgesel olduğunu söylemeliyiz. söylemeliyiz. E, Trakya Paşaeli, sadece Trakya çevresini korumaya çalışan bir cemiyet veya Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti, Doğu Anadolu'daki Ermenilere karşı oluşum gösteren bir cemiyet. E, yani bölgesel hareket eden bir cemiyet. Aynı şekilde Trabzon Müdafaa Hukuk, Trabzon ve çevresini korumaya yönelik olan bir cemiyettir. Fakat Milli Kongre bütün ulusa, bütün ülkeye e, ulaşmaya çalıştığı için ulusal bir cemiyettir diyoruz. Bunların dışında bir de milli varlığa düşman cemiyetler. E, aslında bunlar e, hani azınlık değiller. E, işte atıyorum Rumlar, Ermeniler, şunlar bunlar değiller. Bizim vatandaşımız fakat milli varlığa düşman olan kişiler, cemiyetler. Sulh ve Selameti Osmaniye Cemiyeti. Sulh ve Selameti Osmaniye şunu söylemeye çalışıyor. Diyor ki biz Osmanlı Devleti'nin eski geleneklerine, eski tarihine, şaşalı günlerine dönersek, Osmanlı'ya sıkı sıkı bağlanırsak elbette ki yok olmaktan kurtuluruz düşüncesi var. Teali İslam Cemiyeti, biz halifeye sıkı sıkıya bağlı olursak, bağlanırsak bölünmekten, parçalanmaktan kurtuluruz düşüncesi var. Devam ediyorum. Kürt Teali Cemiyeti, Hürriyet ve İtilaf Cemiyeti, Wilson Prensipleri Cemiyeti, İngiliz Muhipleri Cemiyeti yine milli varlığa düşman olan cemiyetlerdir. Özellikle Wilson ve İngiliz Muhipleri manda ve himayeciliği kabul eden bir cemiyettir. E, manda ve himayeciliği biz ilerleyen derslerimizde söyleyeceğiz, açıklayacağız bunu. E, aslında başka ülkenin himayesinde olmayı isteyen cemiyettir kısacası. Bundan söz etmiş olalım.
Arkadaşlar kısacası şunu söylemeye çalıştık. Cemiyetler ve Kuvayi Milliye'den bahsederken özellikle İzmir'in işgali ve akabinde Kuvayi Milliye'nin kurulması, zararlı cemiyetlere karşı yararlı cemiyetlerin faaliyetlerinden söz ettik ve en sonunda milli varlığa düşman cemiyetlerden söz etmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.